İnşallah yaklaşık bir yıl önce başlamıştı. Van'ımızın heyecanla beklediği sahil yolu bu. Van sahil yolu. Van'ımızı daha çok Van Gölü ile birleştireceğiz. Halk arasında Van Denizi deniyor biliyorsun. Denizle birleştireceğimiz bir yol. Bu yaklaşık şu anda 11 kilometresini yaptık. Bir 5 kilometre daha uzatacağız. Üniversite yoluna çıkartmış olacağız. Böylece Van'ımıza alternatif bir yol kazandırmış olacağız. Bir. Sadece alternatif yol kazandırmayacağız. Bu yolun altı gördüğünüz 2000 dönüm alan yaklaşık rekreasyon alanı yapacağız. Dolayısıyla burası ne olmuş olacak? Sadece alternatif yol yapmamış olacağız. Aynı zamanda bir turizm alanı olmuş olacak. Halkımızın rahatça çoluk çocuğuyla, aileleriyle beraber dinleneceği, spor yapacağı, gündelik hayatını geçirebileceği çok zarif, güzel bir yer olacak. Çok Van için anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi inşallah bu sahil yolunu yaptıktan sonra çevre yolumuz da yapılıyor. Çevre yolu da yapıldığı zaman Van'daki hem trafik rahatlamış olacak hem de Van'ın ticaretine, kültürüne, turizmine çok anlamlı, önemli katkılar sağlayacak.